Yüce Allah'ın bizlere armağan ettiği ve okudukça zatının kendisini zikretme anlamı taşıyan güzel kitabımız Kur'an-ı Kerim, bize bu dünya hayatındaki her şeyi çözmemiz için gerekli bilgiyi dualar ve ayetlerle satır satır veriyor. Bunlardan bir kısmı da sağlığımız için şifadır. Ancak hemen belirtelim. Tıp ve bilim Yüce Allah'ın emriyle bugünlere gelmiş, bizim için hizmet eden bir alan olduğundan öncelikle tıbba ve bilime endeksli olmalıyız. Onu güçlendirecek, onun daha da etkili olmasını sağlayacak dualarımız ise yine bizler için önemlidir. İşte şimdi bir unutkanlık içindeyseniz, küçük küçük unutkanlıklarınız varsa veya unutmaktan endişe duyduğunuz bir dönem yaşıyorsanız, bunu kendiniz veya unutmalarıyla sizi üzen bir başkası için okuyabileceğiniz duayı hazırladık. Unutkanlığa karşı Allah'ın en güzel şifasını alabileceğiniz dua açıklamalarda sizlerle.